Merhaba sevgili dostlar. Haftanın yorumu ile yeniden karşınızdayız. Bu programda Orta Doğu A B D'de konuşuluyor. Bizleri ne bekliyor? Üzerine biraz konuşmak istiyorum. Bu hafta gerçekten New York'ta Birleşmiş Milletler bir genel kurul var ve burada çeşitli görüşmeler yapılıyor, konuşmalar yapılıyor. Genel kurulun en önemli konusu Filistin'in devlet olarak tanınması. İngiltere, Kanada, Avustralya, Portekiz, Belçika, Lüksemburg, Malta, Fransa bir an dedi Filistin'i devlet olarak tanıyorum. Ama bunu derken Netanyahu mesela hiç hedef alınmadı. Onca katliam yapmasına, onca soykırım yapmasına rağmen mesela hep, hepsi Hamas'ın mağlubiyeti üzerinde durdular. Dolayısıyla bir Filistin devleti tanınıyor ama ortada özne olarak bir Filistin yok. Orada Filistin adına konuşan hiç kimse de mevcut değil. E, kamuoyları, Avrupa kamuoyları Netanyahu üzerinde, üzerinde duruyorlar. Ona itiraz ediyorlar, tepki gösteriyorlar. Onun e, katil olduğunu, hatta bir e, şey olduğunu, soykırım uyguladığını ifade ediyorlar. Devlet başkanlarından bu da dair herhangi bir e, söz yok. Dolayısıyla bu önümüzdeki süreçte galiba çok daha konuşulacak. Ama bunun ötesinde Birleşmiş Milletler'de bir başka şey daha var. Ee, Suriye Devlet Başkanı Ahmet El-Şara e, konuşacak Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda. Şunca yıl sonra e, Suriye Devlet Başkanı orada konuşacak deniliyor. Ama asıl önemli olan e, daha bir yıl önce e, terörist olarak bilinen ve e, başına ödül konmuş olan El-Şara bugün önüne kürsü konmuş birisi olarak Birleşmiş Milletler'den, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşacak. Bu bence son derece önemli bir dönüşüm, değişim, dünyanın nereye gitmekte olduğunu da bize anlatan önemli bir simge, sembol, en azından bunu söyleyebiliriz. Sadece bununla da yeterli değil. Mesela İsrail'in eski başkanı, Amerika'da komutanken Şara'yla karşı karşıya gelip çatışan isim bir think tank kuruluşunda El Şara'yla röportaj yapıyor. Ona sorular soruyor, ondan cevaplar alıyor. Think tank kuruluşları kapılarını açmış, Şara oralarda görüşlerini ifade ediyor. Bu tabii Suriye adına, El Şara adına bir sevindirici mesele. Sahnenin bu tarafı güzel, herkese iyi, hoş geliyor, sembollerle dolu. Ama işin bir de arka tarafı var. Arka tarafında öne çıkmayan bir takım gelişmeler var. Burada önemli olan şu, yirmi beş Eylül'de Beyaz Saray'ın aracılığıyla, arabuluculuğuyla Suriye ve İsrail arasında bir güvenlik anlaşması imzalanacak. El Şara bunun için de daha çok e, New York'ta ve Washington'da bulunuyor ve temaslarda bulunuyor. Bir de ekibi var tabii, doğal olarak tek başına gitmeyecektir. Şimdi bu güvenlik anlaşması çok son derece önemli. Türkiye'yi de yakından ilgilendiren bir konu. Bugüne kadar gizli tutuldu. Çok fazla kamuoyuna detay verilmedi. Ama sızan bilgilerden şu çok rahat anlaşılıyor. Şam, yani Suriye yönetimi Şam ve güneyindeki bölgede herhangi bir kara unsuru bulundurmayacak. Savaş unsuru olarak bir askeri birlik bulundurmayacak. Bu Süveyde'ye kadar böyle devam edecek. Hatta orada bir insani koridor oluşturulacak. İki, bu bölgede yani Şam'ın güneyinde bir hava sahasını kullanmayacak. Askeri bir uçak uçurmayacak e, Suriye e, o bölgede. E, buna karşılık ne olacak? İsrail e, saldırmayacak Suriye'ye. Bugüne kadar bir yıldır saldırıyordu. İşte El Şara'nın yönetimi devralmasından sonra çok sayıda binin üzerinde hava saldırısı yaptı. Yüzlerce de kara saldırısında bulunduğu söyleniyor. Bunlardan vazgeçiyor. Ama bunun karşılığında önemli bir şey daha alıyor. O da diyor ki ben senin hava sahanı kullanacağım. İran'ı bahane olarak gösteriyor ama genel olarak kullanacak. Çünkü İsrail'in bir hava sahası yok. Son derece küçük bir toprağa sahip olduğu için bu Suriye'nin hava sahasını kullanacak. Dolayısıyla bu anlaşma Türkiye'yi doğrudan ilgilendiren bir anlaşma. Bu üzerinde dolayısıyla Türkiye başından beri hassas bir şekilde duruyor. Şeyi, El Şara'yı adeta marjı almış durumda, markajı almış durumda. Sürekli görüşüyor, ona sürekli telkinlerde bulunuyor. En son MİT Başkanı İbrahim Kalın gitti Şam'da, bizzat kendisi uzun bir görüşme gerçekleştirdi El Şara'yla. E, ama bütün bunlar e, yeterli olmadı. E, sanıyorum e, yarın e, yirmi beşinde, e, daha doğrusu e, anlaşma yirmi beşinde, yirmi dört Eylül'de, evet yarın e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la El Şara New York'ta Türk evinde bir araya gelecekler, görüşecekler. Tam da e, genel kurula hitap ettiği gün El Şara'nın ve ertesi günde El Şara anlaşmayı imzalamaya gidecek. Muhtemeldir ki Erdoğan e, orada son bir yönlendirmede bulunmak isteyecek, uyarılarda bulunacak ya da kendine göre e, görüşlerini, politikalarını ifade edecek. Şunları şunları yap ya da şunları şunları yapma gibi uyarılarda bulunacaktır. Ama biz şunu biliyoruz ki e, uzun süredir bu e, iki taraf arasında, yani İsrail ile Suriye arasında e, görüşmeler sürüyor idi. E, gene A B D'nin e, kolaylaştırıcılığı etrafında. Görüşmeler nerede yapılıyordu? Bakü'de yapılıyordu. İlk görüşme Temmuz ayında Bakü'de gerçekleştirildi. Son görüşme yani on sekiz Eylül'de gene Bakü'de bu görüşme yapıldı. Yani Bakü'de aşağı yukarı anlaşmanın içeriği şekillenmiş oldu. Son rötuşlar belki liderlere kaldı gibi bir izlenim var. Türkiye tabii doğal olarak Suriye'nin özellikle hava sahasının İsrail'e bırakılması, daha doğrusu daha radikal bir söylemle Suriye'nin İsrail'in bir peyki haline dönüşmesi, onun himayesine girmesini asla ve kata istemiyor, istemez kendi çıkarlar açısından da hiçbir devlet adamı da buna rıza göstermez. Ama belli ki Türkiye'nin de imkanları o kadar geniş değil, itiraz noktaları o kadar sonuna kadar açık gibi gözükmüyor. Önünde galiba sınırlar var ve ona göre davranıyor. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan e, A B D'ye gitmeden önce e, Trump'ın oğluyla bir görüşme e, gerçekleştirdi e, İstanbul'da. E, bu görüşmeye çeşitli e, isimler takıldı. İşte üç yüz e, Boeing alacaksın, onun karşılığında randevu talep ettin e, diye. Uçak işi işin e, bahanesi, e, ben e, onun üzerinde çok fazla durmuyorum. üç yüz tane de uçak alacağını da zannetmiyorum. Ama e, burada Erdoğan'ın verdiği mesaj açık ve net bir şekilde şu. Trump'a diyor ki, ey Trump, ben e, seninle çalışırım. E, Netanyahu'ya bu kadar alan açma. E, Türkiye e, daha güçlü bölgede, e, daha imkanları geniş bir devlet ve biz seninle e, daha rahat çalışırız diye sanki rotayı oraya kırmış e, izlenimi uyandırıyor. E, bu görüşme, oğlunun kabulü ve arkasından Trump'ın evet biraz e, Beyaz Saray'da baş başa görüşeceğiz e, ve bir takım alışverişler de yapacağız demesi. Nitekim zaten Türkiye hemen bazı şeylerin gümrük e, duvarlarını indirdi, rakamları da aşağıya çekti. Bunlar içerisinde tarım ürünleri de var, pirinç başta olmak üzere, e, alkol de var. E, birdenbire çok yüksek derecede indirdi. Bugüne kadar çok hassastı alkol konusunda Erdoğan ama burada o hassasiyeti görmedik. Hemen aşağıya indirmiş oldu. E, tam da bu noktada Devlet Bahçeli'nin ortaya çıkıp e, yeni bir e, öneri atması ilginçti. Ne demişti Devlet Bahçeli? A B D-İsrail arasındaki ilişkiye karşı, bu bizi rahatsız eden bir ilişki, çok hassasiyet var, çok yakınlaşma var, e, bizi rahatsız ediyor. Buna karşılık yeni bir ittifak öneriyorum demişti. Türkiye, Rusya ve Çin birlikte hareket etmeli, beraber olmalıdır diye söyledi. Şimdi bunu e, bir e, itiraz e, diye de anlayabiliriz. İşte Erdoğan'ın e, rotayı Washington'a kırmasına karşı Bahçeli'nin bir itirazı tepkisi olarak da görebiliriz. Ya da Erdoğan'ın Trump'la yaparken, pazarlık yaparken ona bak bizim sadece tek kapımız burası değil, başka alternatifler de var. Biz gerekirse gidebiliriz. Rusya ve Çin'le de beraber olabiliriz. Ve o zaman A B D'nin bölgedeki çıkarları büyük zarar görür. Bunu da dikkate alın şeklinde bir mesaj içerdiği de e, akla gelebiliyor. E, dolayısıyla e, birazcık e, ben böyle düşünüyorum. E, yeni bir kamp önermekten, yeni bir rota önermekten ziyade e, Erdoğan'ın e, elini kolaylaştıran, Trump karşısında bak alternatifimiz var diyebileceği bir e, imkan sağlamış oluyor gibi geliyor. Ama her ne olursa olsun e, Amerika'da bu hafta ciddi bir görüşmeler var ve bu Orta Doğu'yu, Türkiye'yi çok yakından ilgilendiriyor, bizi yakından ilgilendiriyor. Öyle anlaşılıyor ki E, bu e, İngiltere'nin e, istihbarat başkanının Türkiye'de gelip e, görev teslim etmesi ve Rusya, e, Çin ve İran'a karşı bir istihbarat e, hazırladıkları istihbarat e, uygulamasının vatandaşlarına karşı Türkiye'de lansmanını yapmış olması ve en önemlisi de El Şara'yla iki yıldır zaten ilişki içerisinde olduklarını söylemesi. Yani Türkiye'ye şunu demeye çalıştığını anlıyoruz. Bak seninle birlikte biz El Şara'yı aldık, İdlib'den çıkardık, işte Şam'da devlet başkanı yaptık. Demek ki seninle çıkarlarımız var, birlikte hareket edebiliriz mesajı aynı zamanda. İşte Rusya ve şeye o kadar da itibar etme, Çin'e, İran'a itibar etme, buralardan uzak dur mesajıydı. Bütün bunları da dikkate aldığımızda gerçekten New York'ta ve Washington'da Türkiye'yi ve bölgeyi, Orta Doğu'yu yakından ilgilendiren önemli gelişmelerin olduğu bir hafta içerisindeyiz. Buradan kim etkilenecek bu gelişmelerden? Her ne karar alınırsa alınsın, yön hangi tarafa giderse gitsin, bir Türkiye etkilenecek, iki Kürtler etkilenecek, üç Suriye etkilenecek, dört İsrail etkilenecek, beş Filistin e, obje olarak henüz her, herhangi bir yerde temsil edilmeyen, özne olarak e, herhangi bir yerde temsil edilmeyen e, Filistin etkilenecek ve genel olarak Orta Doğu e, etkilenecek. E, önümüzdeki günlerde bu gelişmeleri daha etraflıca e, değerlendireceğiz. E, görüşmek üzere, hoşça kalın.